Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım.
More carrots. Don't tear it.
Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım.
More carrots. Where's Garrett?
Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur.
Here it come from the west side,
Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın.
the left side, the right brain
Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Çağatay Ulusoy'dan yepyeni görüntüler geldi.
drives me insane.
Ulusoy'un Yeşil Çam dizisindeki yeni afişi yayınlandı.
Don't lie, don't lie, don't lie to me.
İşte ben de sizler için Ulusoy'un yepyeni görüntülerinden ibaret yeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz.
Don't fry, don't fry, don't fry your
Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
brain.
Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables. Vegetables.
Here it come from the west side, the left side, the right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me.